Ben Tayyip Bey de müziğe çok önem verir, ben de müziğe çok önem veririm. Seçim müziklerini, parti müziğini. 94 seçimleri geldi. Ya diyorum ki şu İstanbul'a yönelik bir müzik yapsak. Ama ne yapsak yani düşünüyorum böyle. Erkin Koray'ın Fesübhanallah şarkısı çalıyor radyoda. Kafamdan diyorum, dertleri bitmez İstanbul'un, bıktım illallah, yok mu çaresi var işte falan. Şimdi Marmara FM'de İbrahim Çelik var. Tek tanıdığım müzikçi de o. İle gel dedim ki ya, bu müziği yapabilir misin? Yaparız dedim. Ne kadar? Bir hafta. Dedim bir hafta çok. 3 gün içerisinde bunu yap getir. Sağ olsun yaptı getirdi. Reis herkes dışarı çıksın, sizinle özel bir şey görüşeceğim. Hayırdır dedi. Teybi açtım, müziği dinledi. Beğendin mi dedim. Ya müthiş bir şey olmuş dedi. Bir gün dediler ki Erkin Koray arıyor. Dedi ki ya ben adresinizi alıp bir görüşmeye gelmek istiyorum. Konuştuk, pazarlık pazarlık neyse bir paraya anlaştık. Dedim ki Erkin Bey senden bir istirhamım olacak. Buyur dedi. Dedim pazar günü bizim Sultanahmet'te mitingimiz var. Gelip canlı söyleyebilir misiniz burada bunu? Dedi ki programa bakayım, eğer uygunsa tabii ki gelirim. Niye gelmeyeyim? Sonra gitti telefon açtı, programım var dedi. Gelemedi. Daha sonra dedim ki Erkin Bey, nüfus cüzdanı yanında mı dedim Erkin Bey. Dedim ki ben sizi partimize üye kaydetmek istiyorum. Hay hay dedi, verdi nüfus cüzdanını. Refah Partisi'ne üye kaydettim, öyle gitti.